Merhabalar bitki sever dostlarım. Herkesin geçmiş Ramazan bayramını kutluyorum. Selam ve sevgilerimi gönderiyorum balkonumdan. Kısa bir video çekmek istedim bitkilerimle birlikte. Şimdi şöyle başlayalım isterseniz. Bugün burada hava yağmurlu. Bayağı bozuk bir hava var. Burada dikenler tacım var. Bayağı yapraklarını döktü kış dönemi. Fakat şu an çiçeklenmeye başladı. Alttan da yavruları gelmekte. Sardunyalarımı zaten daha önce paylaşmıştım. Şöyle göstereyim. Her mevsim çiçekliler bu sardunyalarım. Burada biberiye almıştım, o var. Orada mor telgrafım ve alacalı telgrafım var. Burada yanında buz çiçeği. Onları daha sonra yukarıya asacağım. Burada ceylan gözü sardunyam var. O da ayrıca çok güzel açıyor. Bu bitkimin sarı sarı çiçekleri oluyor yaz döneminde. Şu an ismini unuttum. Fakat çok güzel açtığında da gösteririm zaten. Şöyle bu kendim yapraktan büyüttüğüm agavoidesim. Bu da çiçeklenmiş. Burada Springtime'ım var. Fakat henüz şu ana kadar çiçeklenmedi. Burada kulvinatam var. Kulvinatam. Bu da bu dönemlerde hep çiçek veriyor. Bayağı da diplerden de yavruları geliyor. Burada küçük bir zeytin ağacım var. Burada ayı patisi. Burada firetlerim var. Bayağı büyümüşlerdi fakat kış döneminde kök çürümesi gibi bir şey oldu. Yeniden canlanacak inşallah bu yazın. Burada pendensim var. Echeveria çeşidi var burada. Burada da tombul sukulentim var. Kulbinata Devotion. Burada arzem var. Bunlar ayrı saksılardaydı. Birleştirdim. Köpek Frost. Köpek bayağı dipten yavru vermeye başladı. Echeveria'ların hepsi artık çiçekli durumda. Hepsinin çiçeklerini görmek istiyorum. Bundan sonra kesmeyi düşünüyorum. Burada süperbumum var. Bu süperbuma hayranım resmen. Çok güzel. Çiçekleri de bu şekilde aslında. Yeni yavru verdi ve yapraktan da yavruları var. Burada rainbow'larım var. Albert'im. Bunun da yapraktan büyüyenlerim var. Burada Echeveria'lar. Bunların adlarını çok ayrıntılı aslında daha önce biliyordum ama kış çiçekli hali.
Burada para çiçeğinin ayrı bir türü. Burada bir aeonium var. Bunlar da çok güzeller. Her mevsim bunların farklı güzellikleri, farklı renkleri var. Aeonium Mardi Gras. Bu da çok güzel. Gerçekten insanı büyülüyor renkleriyle. Bu Aeonium'un farklı bir türü. Şunun çiçeklerine bakar mısınız? Sabitleyebilirsem çok güzel olacak. Emerald Ice. Bu türüm kargoda gelirken biraz dökülmüştü. Toparlamaya çalışıyorum. Bunlar Echeveria'ların bebekleri. Mix türler bunlar. Şöyle biraz hızlıca geçiyorum arkadaşlar. Setosam. Bunun ismini unuttum şu an. Biliyorum aslında ama Pink Donna. Evet. Mont Blanc çiçekleniyor. Burada antarisim var. Çok güzel. Bunun da yavruları var. Alttan bayağı bir yavru çıkarıyor. Linguasım böyle geçiyoruz. Şunu şöyle alayım. Sevenam var burada. Burada yine çiçeklenen bir echeveryam var. Madibam var. Buradaki telgraf çiçeklerim biraz cansız büyümüşlerdi. Bunları saksıdan çıkardım. Topraktan. Şimdi suya koydum. Köklenmelerini bekliyorum. Burada kılıç çiçeğim var. Şöyle alayım. Madiba görünsün.
Burada kübit yavruları, iki tane yavru verdi bu da. Bu da bayağı güzel çiçekli bir echeveria. Şöyle göstereyim. Burada da aeoniumlarım var ama bu aeoniumum çiçeklendi herhalde ölecek. Burada pijamalı aeoniumum var. Burada eleganslarım. Thriller Pearl. Bunun da çiçeklerine bakar mısınız? Aslında bunların çiçeklerini kesmek istiyorum ama bir taraftan da çiçeklerini görmek istiyorum. O yüzden kesmedim. Burada Setosa yavrusu var. Burada Variegato tesbihim. Victor da aslında bu ama yapraklardan canlandırmaya çalışıyorum. Burada bir kaktüsüm var. Yağmur suyu bitkilerimiz için çok faydalı. Bakın böyle burada bir pink donnam daha var. İki tane de kocaman yavrusu var. Bunları da ayırmayı düşünüyorum. Yağmur suyu dedik. Ben bitkilerim için şöyle bir düzenek oluşturdum. Çok fazla birikmemiş ama burada da yağmur suyu biriktiriyorum. Bakın karşı tarafta bayağı bir yağmur vardı. Şu an yağmıyor. Oraya doğru geçelim. Bunlar da bayağı bir yavrulu. Krispatım. Bunlar da çok güzeller. Hepsinin adlarını unutma arkadaşlar. Başka bir videoda isimleriyle birlikte yazılı bir şekilde hazırlayacağım. Şu an hazırlayamadım. Burada baldilerim var. Burada agavoideslerim var. Bu agavoidesleri Aysel'in çiçeklerinden almıştım. Bunu aynı şekilde. Bu aynı şekilde. Gerçekten bakımla hepsini bir şekilde güzel bir şekilde büyütmeye çalışıyoruz sevgiyle. Bu da çok güzel bir tür. Bunu da çok seviyorum. Arkada kaktüslerim var. Blue Elf.
Burada türlerim var. Arkada kaktüslerim var. Bu yavrulu gördüğünüz kaktüsümü kestim. Küçücük bir kaktüstü. Zaten bu hobiye başlamamın asıl nedeni her şey bu kaktüsle başlamıştı. Oğlumun doğum günümde aldığı bir kaktüsle başladım ben bu işe. Gerçekten de şu an severek yapıyorum ve büyütüyorum. İş dışında bunlarla uğraşınca gerçekten stresimizi atıyoruz. Öğlen arasında geldiğimde çiçeklerime bakarak stres atmış oluyorum. Gayet güzel bir hobi. Bu para çiçeğim pandemi öncesi zincir marketlerden birinde şu kadar küçücük bir fidan gibi almıştım. Ve şu an resmen ağaç şeklinde ve çok seviyorum. Burada kağıt kaktüsüm var. Çürümek üzere kurtarmaya çalışıyorum. Bu bölüm kaktüslerime ait. Şu an biraz yoğunluğum azalınca ilaçlamalarımı da yapmayı düşünüyorum. Yoksa bu dönemde mantar olabiliyorlar ve bütün bitkilerinize bulaşıyor gerçekten. Ya da unlibit olabiliyorlar. Daha çok uğraşıyorsunuz. O yüzden düzenli olarak ilaçlamalarınızı yapmanızı tavsiye ederim. Normal bir işte evde yapılan kürlerin çok işe yaradığını düşünmüyorum. Ben çok denedim çünkü. Kimyasal gerekli önlemlerinizi alarak, eldiven ve maske kullanarak ilaçlamanızı yapabilirsiniz. Sonuçta bitkilerimize bakım veriyoruz, ilaçlamalarını yapıyoruz. Fakat kendimize de dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü kimyasal ilaçların da belli etkileri var vücudumuz açısından. O yüzden havalandırmamızı güzel yapacağız. İlaçlamalarımızı güzel yapacağız. Burada da bu kaktüsüm yavru vermiş ve dikenlerinin güzelliğine bakar mısınız? Video uzun olacağı için hepsinin isimlerini şu an sayamayacağım. Daha sonra ayrıntılı bir yayın yapacağım zaten. Burada da minik echeverialarım var. Gerçekten çok güzeller ve severek hepsine bakıyoruz, zaman ayırıyoruz. Ellemi de çok seviyorum. Burada Evet arkadaşlar. Burada yine kaktüslerim var. Dikenler tacım var. Kalp sukulentim var. Bunların kellesini almıştım. Köklenince ekeceğim bunu da. Benim çiçeğim var. Bu da canlanmaya başlamış. Bu yavruları yeni vermiş. Üsttekileri de şöyle bir uzaktan göstereyim. Dediğim gibi daha sonra ayrıntılı bir video çekimi yapıp bütün sukulentlerin isimleriyle birlikte güzel bir çekim yapacağım. Burada da kalp var ve burada da yavrusunu aldığım bitkilerim var. Şöyle geçelim arkadaşlar. Bu hobiyi severek yapıyoruz ve gerçekten bize iyi geldiğini düşünüyorum. Hepimize iyi geldiğini düşünüyorum. O yüzden elimizde her türün olmasını istiyoruz. Yani ben öyle istiyorum. Bakalım hepimizde de aynı istek var bence. Hani şu türden de olsun, eksik türüm olmasın. Tabii gerçekten çok kapsamlı bir hobi. Hepsini almamız, hepsini yetiştirmemiz mümkün değil. Çünkü sınırlı yerlerde, balkonda ben büyütüyorum. Hepsini almamız mümkün değil. Maddi anlamda da biraz külfetli bir hobi aslında. O yüzden istiyoruz. Bayramda gittik, ziyaretlerimizi yaptık. Burada gösterdiklerim şöyle göstereyim. Elimde olmayanlardan kılıç çiçeğim, iki tür kılıç çiçeğim var ama bu büyük kılıç çiçeğimden yoktu. Bunu kız kardeşimin kayınvalidesi bana verdi, sağ olsun. Bu cam güzeli, yaprak güzeli de deniyor. Bundan yoktu. Annem de aslında çok güzeldi ama çıkarınca biraz pörsüdü gibi ama suya koyunca tabii toparladı biraz daha. Bunu annemden aldım. Bunu kız kardeşim büyütemeyeceğini düşündüğü için, aslında benim orkidem yok. Orkide ben de çok bakamıyorum ama deneyeceğim bakalım. Kız kardeşim orkidesini bana verdi. Abla sana emanet ediyorum. Sen güzel bakarsın. Burada da ayrıca Özel günlerde kız kardeşime verilen sukulentler var. Bunları da yine bana teslim etti. Bunları da ondan aldım. Bu annemin balkonundan aldım. Çok güzel çiçek açmış, çiçeklerine bakar mısınız? Bunu da oradan getirdim. Ekmeyi düşünüyorum. Hafif köklendikten sonra. Dediğim gibi benim telgraf çiçeklerim var. Biraz cansız topraktan çıkardım. Suya koydum ama annemin balkonunda olan telgraf çiçeklerinden de görünce dayanamayıp aldım. Bunu aldım. Bunları da hepsini toprağa geçireceğim. Bu yine bu kalanşonun, çiçekli kalanşonun yavrularından. Şöyle bir tanesi çiçekli, iki tanesi normal yavru. Kalanşodan da aldım. Normalde ben kalanşo çok sevmiyorum aslında. Hani bitlendirip atmıştım. Şey yapamamıştım. Hani tedavisini de yapamamıştım ama artık ilaçlamalarımı düzenli olarak yapıyorum. Bu telgraf çiçeği de yine annemin balkonundan aldım. Bundan bende de yoktu. Bu Parlak Mustafa denilen çiçek. Bunu da toprağa geçirmem lazım geldim ama toprağa geçiremedim. Bugün bunları halletmem lazım. Tabii hobici olunca bütün kapları saksı olarak düşünüyoruz. Bunu da gelinim verdi. Abla sen bunu değerlendirirsin diye. Pilav tenceresiymiş. Bunu da o şekilde güzel bir aranjman yapıp değerlendireceğim. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Şöyle yan yana alayım bunları. Şöyle. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Şu şekilde koleksiyonuma katkıda bulunan bütün akrabalarıma <laughs> çok teşekkür ediyorum. Bunları da BİM'den aldım. Almıştım. Yani kaktüs bakım seti. Normalde elimize dikenleri batıyor bilmem. Hani alırken tutmakta zorlanıyoruz. Bu yüzden kolaylık sağlayacağını düşünüyorum. Şöyle balkonumdan tekrar herkese iyi bayramlar diliyorum. Herkese sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Klişe olan bir kelime var ya, bunu ben de söylemiş olayım. Hepinize saygılar, sevgilerimi gönderiyorum. Sevgiyle kalın, çiçekli kalın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bir şeyler yapın. Hoşça kalın.